Çin'den herkese selam. Gelin şimdi size evimde şaşırdığım şeyleri göstereyim. 1 numara, camların bu şekilde dışarı açılması. Camların hepsi böyle dışarı açılıyor arkadaşlar. Hiçbir cam içeri açılmıyor. 2 numara, kaçıncı katta olursanız olun balkonlarda böyle güvenlik tellerinin olması. 3 numara ve en çok şaşırdığım şey bulaşık kurutma makinesi. Yani bulaşığı elinizle yıkıyorsunuz ama kurutmak için buraya koyuyorsunuz. Tabii ben bunu kullanıyor muyum? Kullanmıyorum çünkü çok saçma. 4 numara ve en sevdiğim, şimdi bunu görüyorsunuz, bu bizim dış kapı. Ama dış kapıdan çıktığım zaman apartmana çıkmıyorum. Nereye çıkıyorum? Böyle adamlar ayakkabı koymanız için ayrı bir yer yapmış. Yani ayakkabıyı evin içine çıkartmayın ama apartmanda da bırakmayın diye böyle bir ayakkabı alanı, böyle bir antre alanı. Bakın burası da apartmana açılan ana dış kapı. Başka merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlarda yazın.